Rus askerleri dağda bir mağarayı kuşatmış. Mağaradan bir ses gelmiş, bir Çeçen, on Rus'un hakkından gelir. Rus komutan öfkelenmiş ve mağaranın içine on asker yollamış. Çatışma sesleri duyulmuş ve ardından bu kez yeni bir ses duyulmuş. Bir Çeçen, otuz Rus'un hakkından gelir. Komutan sinirlenmiş ve otuz asker daha göndermiş. Yine silahlı çatışma sesleri duyulmuş. Bu defa mağaradan şu nara yükselmiş, bir Çeçen, elli Rus'un hakkından gelir. Komutan küplere binmiş ve mağaraya elli asker daha yollamış. Silah seslerinin ardından sürünerek gelen yaralar içinde bir Rus askeri görünmüş. Asker komutana seslenmiş. Sakın gitmeyin, bu bir pusu, tuzağa düşürüldük. Mağarada bir değil tam iki Çeçen var. E bu ve benzeri eğlenceli hikayeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kick platformu üzerindeki canlı yayınlarıma bekliyorum.